Gel kardeş. Ama senin de bu payın baba. Hadi afiyet olsun kardeş. Bayram mübarek olsun.
Aba senin de olsun.
Sağ olasın.
Bir de ilk gelen sen, ilk defa sen geliyorsun.
Ben mi geliyorum ilk defa?
Allah kabul etsin.
Al. Hadi bayram mübarek olsun. Tamam, biz sizin payınızı getirdik.
Tamam abi, Allah razı olsun.
Hı, payınızı alın.
Sağ ol. Bayram da kutlu olsun abi.
Afiyetten çocuklara yedirin. Çocuklar büyüdünüz oğlum. Beş seneden belli var ya.
He, aynen.
Beş senedir. Lan. Lan dümbük lan ya sen.
Senin tuttuğun altın etsin Allah.
<laughs> Bayramlığını da aldın lan kardeş. Hepsi tamam. Aha etini de ye. Aha hayırlı bayramlar. İyi bayramlar kızım. Nasılsın?
İyiyim abi, sen?
Sağ ol. Pişirin yiyin onları. Aha sana verin bir tane de. Al, afiyet olsun ye. Hemen mangalı yakın. Çocuklara yedir hemen.
Tamam abi, nice bayramlar. Tamam abi, Allah kabul etsin.
Tamam hadi. Hadi. Gel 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 koş. Alın oğlum alın alın hadi alın.
Razı olsun.
Yetiştirdim bak.
Vallahi ağzımız daha yemedik bile.
Komşular yakmadan.
<laughs> Hayırlı bayramlar.
Aynen hemen yakın devam.
Sağ ol.
Hoş geldin. Bayramın mübarek olsun.
Ben de aradım da ben falan nasılım?
Nasılsın? Ama bu da senin payın nenem. Versin sana. Hadi al onları götür. Selam söyle. Tamam mı kızım? Hadi iyi bayramlar.
Halim yok. Ha hiç geldin mi sen ya?
Ayaklarını şişir dedi.
He, şişiyor.
O eti getir he.
Ben hiç gelemedim. Dedim gidemedim Yahya abimin yanına bu bay.
Hah, al etini de ablam.
Ay Allah bin kere razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin inşallah.
Heh, bu ablamıza ayrıyeten durumu kötü arkadaşlar. Bu ablamızın biraz maddiyata ihtiyacı var. Varsa yardım ederim diyen varsa gelir burada beraber değil mi? Tanı, yani gelir burada da olur yani.
Aynen öyle, aynen, aynen öyle.
Her şey ortada. Eşi şizofren hastası, açık söyleyeyim.
Aynen.
Hastanede yatıyor. Gidiyor geliyor. Ne bileyim bu kadın da onun peşinde. Ne iş çalışabiliyorlar ne uğraşabiliyor. Çocuk kaç taneydi senin?
Dört tane elinden öpsün.
Dört tane de çocuk var. Allah yardım etsin. Biz yardım etmeye çalışıyoruz. Buradan da böyle duyuruyor arkadaşlar yani.
Allah razı olsun.
Abla senin de bayramın mübarek olsun. Oradan etini getirsin, dur bekle. Al abla böyle mis gibi dua et. De görürsen gelsin. Al ablam, mutlu bayramlar, iyi bayramlar, afiyet olsun, yiyin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Alın, alın canım benim, canlarım benim. Bunlar garibanlarıma gidecek. Hadi afiyet olsun. Aleykümselam, sağ olasın, bayram mübarek olsun. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Arkadaş oldu.
Al abla al bayram, bu da senin bayramlık etin. Gidin kebabınızı yapın. Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Hadi de ablana.
Bayramlar, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Sağ ol kızım, sağ olasın sen. Sağ ol kızım, sen de sağ ol.
Hayırlı bayramlar Yahya abi.
Hayırlı bayramlar kızım, sağ olasın. Hay hayırlı bayramlar.
Sağ olasın, sağ ol, sağ ol. Bayram mübarek olsun. Aleyküm selam kardeşim. Bayramlar, gel bakayım, gel, gel, gel. Gel bakayım şöyle bir bayramını kutlayak bakalım senin, gel. Gel bakayım sen, gel fıstık gel. Büyüdün sen daha. Gel bakayım hadi. Hadi iyi bayram. Sağ olasın, senin de bayram mübarek olsun. Hoş geldiniz. Etleri hazırla. Onun da etini ver. Siz aldınız. Sen de aldın. Tamam, şimdi senin etin de olacak. Bunlar bizim öksüzlerimiz. Böyle büyüttüğümüz çocuklara yani. Bunlar gerçek öksüz bunlar. Bak bu babasız. Bunlar, bu gördüğünüz kız değil ha. Bu erkek. Ama yüzünü göstermiyorum. Yüzü gizli. Yüzü bende saklı. Orada sen de aldın. Tamam, güzelce afiyetle yiyin. He he. Bunlar kalabalık. Bunların anne baba yok abla.
Vay be.
Dört tane çocuk var burada, anne baba yok. Gelin bakayım, gelin gelin gelin.
Gelin buraya gelin canım.
Anam benim, gelin çocuklar gelin.
Maşallah maşallah maşallah.
Bak size ne getirdim. Hani elimi öpmüyorsun sen? Hani bayramın mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Sizin de ya.
Şöyle gel bakayım.
Bayramınız mübarek olsun.
Sizin de.
Hadi bakayım. Gel ben de öpeyim. Gel kardeş seni.
Allah
Hani öbür kız nerede? İçeride mi?
Evet, ablam içeride.
Ha geldi, o da geldi.
Allah da gel.
Aa işte abla dört tane bunlar.
Allah'ım.
Bunlar böyle. Bunlar anne baba yok maalesef.
Al kızım. Sağ ol kızım. Gel ben öpeyim.
Size he, iki tane.
Al size iki tane veriyor.
Hı.
Güle güle yiyin bir tane.
Abla sen bunlara, bunlar ufak ufak. Bir sen bunlara bir tane daha ver.
Tamam.
Çok küçük paket onlar ya. Hatta onların birisi bir, bir tane sayılır. Sen iki tane daha ver.
Tamam anladım.
Bak ondan iki tane daha verirsen.
Anladım. Anladım. Anladım.
Çünkü çok küçük yapmışlar. Bu bayram yani.
Heh.
Bu bayram eti biraz.
Al oğlum bir de senin.
Ha he lan tamam işte bak.
Al bir de senin.
Her birinize birer tane.
Güle güle.
Aslan ekibim benim. Aslan ekibim. Bakın aslan ekibim gecenin saat yatsı namazı da geçmiş. Buraya da abla paylar küçük olunca iki tane ver.
Ee, iki tane vereceğim evet yani.
Burada felçli bir abimiz var. Kardeşimiz var ona.
Gel canım benim.
Gel gel.
Ee, iki tane.
Hayırlı bayramlar.
Sağ ol canım benim.
Vallahi gideceğiz.
İyi bayramlar.
İşimiz var.
Sağ ol canım benim.
He.
Sana da iyi bayramlar.
Allahu Ekber. Allah büyüktür. Rızk işte bunlar, rızk. Bunları verenler Allah sizden var ya. Ulan evinize altın yağsın be sizin. Vallahi altın yağsın.
Ya ya.
Şu garibanları sen.
Kaçta?
Geliyor mu abla?
Yok geliyor da. Annesi rahatsız, annesi dur.
Gelsin gelsin. Tamam tamam. Ölçümüz o zaten ya. Ha o çocukların annesi. He, ver. Al ablam sana iki parça birleştir, tek parça oluyor zaten.
Allah kabul etsin. Tamam.
Bak onları şimdi bir daha buradan hem çekerek gösteriyorum. Bak bu Kurban Bayramı'ndayız. Onlar tek paket yapmış olabilir. Önemli değil. Ama böyle normal adaklık gibi olmaz kurbanda.
Hı.
Biraz fazla vereceksin. Yani kebap yapacak belki, mangal yakacak.
Evet. Evet.
Yemeklik değil bunlar. Heh. Buradan da izlersin. Bak izleyin arkadaşlar. Bu şekilde olur bu iş yani.
Hani yanlış anlamayın çünkü buradan iki paket göreceksiniz. İki iki bir bu sefer de buna laf edeceksiniz. Her şeye bir şey bulursunuz ya. Kurban bayramında büyük paket verilir. Evde belki kebap yapılır, belki bir şey yapılır yani. Ben olsam ben de alınırım yani. Durum bu. Mübarek olsun cümleten. Ha tamam.
Allah razı olsun.
Amin amin. <clears throat> Abla dediğim gibi yap. Böyle şeylere iki parça iki parça.
Yine. Al canım.
Al he he afiyet olsun hadi.
Gel. Teşekkür ederim. Gel canım benim. Ha? Gel. Gel ben.
Amin amin amin. Allah kabul etsin.
Bugün sen bizim oradan geçti seslerini duymadım.
Vallahi işte denk gelmedi. Şimdi olunca bak topladım dedim abla hepsini
Gel canım.
Allah razı olsun.
çağır gelsinler.
Yok, ben Aysun abla günün orada oturuyorum ya.
Biliyorum biliyorum da yetiştirebildiğim kadar işte.
Verem
Güzel, hadi iyi akşamlar tamam.
Yetiştiremediğim yerde ha şimdi herkesi dedim topla abla gelsinler. Belli insanlarsınız zaten.
Ha bunu da ona ver. Tamam mı?
O gündüz gelemedik şimdi geldik ne fark eder ya.
Anlamadım.